Yar gitme, canım alma, yar dinle, ele bakma, sensiz olamam, beni anla yar. Yar gitme, canım alma, yar dinle, ele bakma, sensiz olamam, beni anla yar.
Derdimin dermanı olan yar gitme. Aynı kaderi yaşayan yar gitme. Seni hiç unutabilir miyim? Senden vazgeçebilir miyim? Ellerimi sımsıkı tutup seni kimse üzemez diyordun. Beni ayakta tuttun ya. Şimdi yar, tuttun ayakları kırıyorsun. Gitme, beni sensiz bırakma. Nasıl gidersin? Ben sensiz olamam. Ben böyle hayal etmedim. Biliyorsun sensiz olamam. Gitme, yazık olur bize. Hani beni çok seviyordun. Söz vermiştim bırakmayacaktın. Gitme. Senden başka kimsem yok. Bana öyle bir ceza verdin ki bırakıp gideceğin aklımdan geçmezdi. Nasıl düşünürsün sensiz kalacağımı? Yar, yar tut ellerimi gitme. Güldürmeye çalıştığın gözler şimdi ağlıyor. Gitme. Yar tut elimden. Gitme. Gitme işte gitme.
Yar gitme, canım alma.